Rotamda karamsarlıktan başlamak var. Siz ne dersiniz ki? Karamsarlık deyince de aklıma hemen Schopenhauer geliyor tabii ki. Alman filozof. Kendisinin bir lafı var.
Ee, şey, affedersin, ee, şey karamsar değil Schopenhauer, kötümser.
Estağfurullah. Kötü, yani onun ayrımını birazdan konuşacağız ama kötümser, karamsar, bütün bu terimlerin ve bendeki yansıması bu açıkçası ve bir lafı var, diyor ki dünya mümkün dünyaların en iyisi, hayat insana hediye ise ıstırap ve acı niye vardır o zaman diyor.
Evet. Şimdi tabii e, ben de e, içeride notlarımı gözden geçirirken acaba dedim e, İbn Tufeil'in Hay bin Yakzan adlı bir felsefi romanı vardır. E, onun girişi çok önemlidir. E, orada Farabi'nin ahiretle ilgili görüşlerine atıf yapıyor. E, aslında çok ironiktir. Çünkü orada eleştiriyor gibi göründüğü şeyleri kitabın içinde, kendi kitabında kendi savunuyor. Yani o da e, ironik bir şey. Yani sol gösteriyor ama sağa vuruyor gibi. E, Farabi'yi şöyle suçluyor. Farabi, tabii kısaca bilgi de vereyim. İlginç bir konu. Benim çok da emek verdiğim konulardan bir tanesi. Birçok şey gibi hala yazmayı başaramadım ama. E, Greklerden gelen bir düşüncedir. E, oraya da doğudan geldiği söylenir ama e, ruhların dirilmesi, bedenin değil de, yani bedensel bir yaşamı Grek bilinci öte dünyada e, pek kabul etmiyor gibiydi. O yüzden ruhun ölümsüzlüğü, e, işte Herodot Mısırlılardan geldi diyor filan ama e, doğu kökenli bir düşüncedir. E, ruhların ölümsüzlüğü ve tabii ruhlar ölümsüzse e, beden ölüyor. E, peki e, devam eden, ölümsüz olan ne? Ruhlar. E, fakat İslam dünyasına bu fikirler yüzyıllar sonra İslam dünyasına geldiğinde, ki İslam dünyasında ulemaya göre öyle ruh beden ayrımı filan yok. Yani e, bedenle ruhu ayırabilecek kavramlara da sahip değiller. İlginç bir şekilde ruh kavramı, nefs kavramı Kur'an'da geçiyor olmasına rağmen e, Arap'ın kafasında e, insan nedir deyince kendisidir. Yani ayrıca hatta saçmalık da diyorlar. Bedenden ayrı bir ruh, böyle iki, iki bir dualizmi kabul etmiyorlar.
O yüzden mesela Arapçada çok ilginçtir nefs kelimesi. Yani e, psişenin tam karşılığı olarak yüzyıllarca kullanılmış nefs kelimesi Arapçada bir şeyin zatı, kendisi demektir. Yani bedenin içindeki ruh ya da bedene bitişik bir ruh anlamına gelmez. Ee, Farabi de doğal olarak o felsefi geleneği sürdürdüğünden diriliş söz, öte, bir öte dünyadan söz ettiğinde e, tabii ki onu metaforik anlamda bir öte dünya kullanıyor. Ussal dünyaya öte dünya diyor. Yani bu dünya dediği, e, bu dünya yaşamı dediği duyulara bağlı olan yaşam. Ahiret yaşamı dediği şey e, ussal yaşam. E, nasıl oluyor bu? Zaten ruh denilen, yani ruhun ölümsüzlüğü denirken ruh Platoncu anlamda üçe ayrılırdı. E, öfke ve arzu ve düşünme olarak. Yani düşünen ruh, arzulayan ruh, öfkele, öfkelenen ruh. Yani ya da Aristocu anlamda öfke gücü, arzu gücü, düşünme gücü. Ölümsüz olan arzu gücü ve e, öfke gücü değildi. Bunlar bedene bağlıydı. O yüzden ilkeldi. Ahlaki olarak da insanın bunları denetim altına alması ve ölmeden evvel ölmesi gerekirdi. Ölmeden evvel biz burada çok anlattık. Ee, bir anlamda e, bedene, ruhun bedene hakim olması, düşüncenin arzuyu e, ve öfkeyi yönetebilecek bir e, yetkinlik kazanması. Felsefenin de amacı ruha bu gücü vermek. Tabii şimdi e, o zaman öte bir öte dünya varsa, e, bedenler ölümlüyse, e, ölümsüz olan ruhsa, buradaki ruh da ussal olan ruhsa, e, peki usunu kullanmayan bu halk yeniden dirilecek mi? Onlar için bir öte dünya var mı? Yani normal, e, şimdi Farabi tabii bakıyor, yani milyarlarca insan, e, bunların çok azı aklını kullanır. Yani felsefeyle uğraşır. E, dolayısıyla e, bunlar dirilecek mi? Yani eğer ruh ölümsüzse ve ussal ruh ölümsüzse e nasıl, bu, bu tabii yeni Platoncu Temistiuslardan, Afrodisyas'ı İskenderler'den gelen bir tartışma bu aynı zamanda.
Diyor ki e, şeyler halkın ruhu dirilmeyecek diyor Farabi. Onlar aynı işte solucanlar filan dirilmesine gerek var mı solucanların diyor veya yılanların, şey yeraltı böceklerin dirilmesine gerek var mı? Yok. E çünkü bunlar ussal değil. Zaten beden e, ölüyor. İnsan dediğin şey de ruhtur. Ruhtan ibarettir Platoncu anlamda. E ruh deyince de ussaldır. Dolayısıyla ancak felsefeyle uğraşan, yani ruhuna, aklına e, emek verenlerin için bir öte dünya düşünülebilir diyor. Şimdi bu daha aslında karışık bir konu ama ben özetlemeye çalıştım. Şimdi e, İbn Tufeyl bunun farkında. Dolayısıyla diyor ki Farabi bu konuda saçma sapan laflar etmiştir diyor. Böyle ağır, hiç Endülüs'te de Farabi'nin çok büyük bir itibarı vardır. Yani e, ünlü e, Yahudi alim Musa bin Meymun, yani e, felsefede diyor Farabi'den şaşma. İbn Sina'yı filan boş ver diyor. E, İbn Rüşd'ü önemsiyor. Bir de İbn Bayce. Bunların hepsi Endülüs'te. Ee, İbn Rüşd'ü saraya sokan İbn Tufeil'in kendisi. Ee, İbn Bacı'yı Bacı'yı tanır ama sevmez. Ee, dolayısıyla bunların hepsinin itibar ettiği Üstad Farabi için İbn Tufeyl gibi bir şey, hekim aynı zamanda. Diyor ki Farabi saçmalamıştır diyor. Fakat daha büyük bir hata yapmıştır. Halkın elindeki umudu almıştır diyor. Yani <laughs> insanlar eğer yeniden dirilemiyorsa e, ya da insanlar için bir öte dünya şansı yoksa, ya sadece filozoflara veya aklına, ruhuna emek sarf edenlere bunu e, tahsis edip bahşediyorsa e, o zaman e, halkı halk ne yapacak?
Bahşedilmişse bu.
Yok olacak. O yüzden diyor en büyük günahı mealen e, halkı umutsuzluğa, e, halkın umudunu elinden almaktır diyor.